Merhaba, bugün sizlere hastalarımızın sıklıkla sorduğu şeffaf plak mı yoksa tel tedavisi mi sorusunu cevaplamak isterim. Ee, şeffaf plak sistemindeki gelişmeler günümüzde bütün ortodontik tedavilerde e, başarılı sonuçlar alınmasına olanak sağlamaktadır. E, ancak bu iki sistem arasında bazı farklılıklar vardır. E, bunlardan en büyüğü tabii ki estetik olarak şeffaf plaklarda herhangi bir tel, braket görüntüsü olmamasıdır. Bununla birlikte plakların takıp çıkarılabilir olması tedavi sürecinde hastalarımızın konforlu bir tedavi geçirmesini sağlar. Ancak bazı durumlarda bu avantaj bir dezavantaja dönüşebilir. Çünkü plakların takıp çıkarılabilir olması tedavi başarısının hastaya bağlı olmasına sebep olur. Bu nedenle hastalarımızın plak tedavilerinde günlük kullanım süresi olan yirmi iki saati tamamlaması çok önemlidir. Bütün bu dezavantajlar, avantajlar hastalarımızla paylaşılmakta ve hastalarımızın da tercihine göre tedavi başında birlikte bir karar vererek sürece başlamaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.